Ben de bir, ben de bir akla kaydım.
Baba alsana.
Ben de bir akla kaydım. Bak.
Yaprağı ne yapacaksın?
Üstüne atayım mı?
Ha da kaş yaptı.
Başla.
<laughs> Çok güzel şeyler çıkmaya başladı. <laughs> Herkes bir şey yapıyor. Kolu yalnız kısa olmuş biraz.
Ama bu böyle olmaz.
<laughs> Kolu kim yaptı kolu?
İşte. İşte kafası da bunu da.
Balı yapın.
Dur, devireceksin Ömer.
Sen de yakla.
Bak bir tane şey var. Şu ayağı olmuş mu?
Kızım ayak el olur ancak onun ayağı. Hı. Güzel olmuş.
Eldiveni bir verebilir misin baba?
Eldivenlerini al.
Tak, takabilir misin?
Takamam şu an. Elimde telefon var. Eldivenleri size şey yapma Ömer. Ya ıslak zaten. Aha. Galiba devireceksin sen tam. Tam devireceksin sanki. Elleme.
Devirirse ne yapayım?
Dokunma. Dokunma.
O zaman öyle.
Bırak.
Gitsin.
Ah.
Aa, yıkıldı.
<laughs> Olsun. Öyle olsun.
Kardan adam açar.
Devirmeyin. Dur.
Havuç geldi.
Havuç geldi.
Benim.
Havuç geldi.
Ben takmak istiyorum.
Aa, kocaman burnu oldu.